İsmim Burçin Yener Oruç, geleneksel Türk okçusuyum. Bugün Jandarma Teşkilatımızın kuruluşunun 181. yıl dönümü münasebetiyle İl Jandarma Komutanlığımız tarafından düzenlenen Geleneksel Türk Okçuluğu etkinliğinde Afyonlu Kemankeşler olarak ecdadımızı iade etmek amacıyla birlikte ok salacağız.
Kaç sporcu etkinlikte yer alacak hocam?
Pandemi nedeniyle bunu 25 ile sınırlandırdık.
Tamam. Giriş çıkışlar, ok atışları bu pandemiden dolayı nasıl yapılacak?
Tabii giriş çıkışlarda dezenfektanımız var, maskemiz var. Sporcular arası mesafeler federasyonumuz tarafından açıklanan mesafeler doğrultusunda olacak. Girişte ateş ölçerler, turlar arasında ateş ölçerlerle de ateşleri ölçülecek. Bu şekilde inşallah.
Kategorisi var mı efendim? Kaç kategoride olacak?
Kategori sadece 18 metre salon turnuvası bu. O amaçla ecdadı yanmak, ecdadımızı anmak, teşkilatında, jandarma teşkilatının kuruluşunda kutlamak amacıyla düzenlenen bir etkinlik.
Hocam kısa.
Mesela okçuluk deyince zaten akla ilk gelen milletiz, Türkler olarak. Ecdadın bu konudaki başarısı dillere destandır. Bununla ilgili birçok hikaye vardır. Örnek verelim. Osmanlı devrinde meydana girmek için bir kere 450 metre ok uçurmanız gerekiyor. Ok uçurduktan sonra üstadların eşliğinde yayın ortasındaki ipin adı kiriş. Diğer adı kepaze, diğeri de çile. Hocanız müsaade edene kadar sadece yayı çekip bırakıyorsunuz, çekip bırakıyorsunuz. Halk arasında denir ya, çektiğim çile yetti, çektiğim kepaze yetti diye o oradan gelir. Daha sonra bu eğitim devam eder. Okçuluk özel bir birliktir. Dünyada zaten nam salmamızın nedenlerinden biridir. Ecdat bu konuda çok öte noktaya gitmiştir. Son yıllarda Türk okçuluğunda ilimizde de iyi bir noktaya geldik. İlimizde Türkiye yapılıyor, ok yapılıyor, hedef yapılıyor. Deri donanım, zihgir, bütün okçulukla ilgili her şey A'dan Z'ye yapılan bir ildeyiz.
Geleneksel okçuluk faaliyetleri Afyon'da ne kadar süredir sürüyor?
Önce başladığımızı varsayabiliriz. Takım olarak kendimiz imkanımız yoktu daha önce. Bununla ilgili atışla ilgili bir yer kiralandı. Bütün arkadaşlarımız özveriyle çalışıyor. Bugün itibariyle küçüklerimiz var. Spor lisesinde öğrencilerimiz var. Üniversitede öğrencilerimiz var. Çeşitli liselerde de bununla ilgili Yerler açıldı. Hem ecdadı yer alacağız. Geleneksel Türk okçuluğunun en güzel yanlarından biri de kültürü de yaşatmak. Saygı, sevgi. Örnek veriyorum. Birazdan buradaki etkinlikte hakem olmasa da bir geleneksel Türk okçusu okunu çeker. Herhangi bir şaibe olmaz. Kimsenin içinde acaba kalmaz. Örfü, adeti yaşatıyoruz. Resulullah'ın sünneti yaşatılıyor. Doğruluk, dürüstlük. En güzel yanı zaten.
Bu işe yaklaşık 4 yıl falan önce başladım. Tabii çocuklara bir açıkçası küçük bir yay yaparak başladık. İşte bizim bildiğimiz anneanne usullerle, ağaçla, plastik boruyla gibi. Daha sonrası için bunu araştırdık, geliştirdik. Günümüzde yapılan lamine tipinde yaylar yapıyoruz. Yani şu andaki yaptığımız yaylar dünya piyasasında ve Türkiye piyasasında kullanabileceğimiz geleneksel okçuluk yarışmalarında kullanabileceğimiz tipte yaylar. Onun dışında bir hobi atölyem var. Yani işimin dışında büyük bir kısmını burada geçiyorum.
Yayımızın adı.
Yayımızın adı Kutalmış modeli. Bunun dışında 5-6 tane daha modelimiz var. Çocuk yayı olarak tasarladığımız Ayvalı modelimiz var. Akıncı modelimiz var. Tabii bunlar puta ve menzil yayı olarak ayrılıyor. Biz bunu menzil yayı olarak düşündük. Bunun formu direkt Osmanlı formunda. İşte kirişimiz var burada bir tane. Geleneksel okçuluğu yaşatmaya çalışıyoruz. Eşdeğerde dediğimizde bizim bunun hızı ölçümlerini yaptık. Yani dünyada eşdeğer yaylarla aynı derecelerde çıktı. Yani Türk olarak dışarıda yapılan geleneksel Türk yapımı yaylarla aynı derecede çıktığı için bundan ayrıca mutluluk duyuyoruz.
Maskemiz standart olmuyor. Bakma.